İşte tamam.
Ee, en güzel olayı gelelim.
Vallahi en güzel olayı getir.
Ee, hadi. Görüyorsunuz yazılar şöyle bastırdığımızda görünüyor.
Bastırmadan da görüküyor.
Görüküyor.
Şimdi sevgili dostlar bakın şu şekilde bürüştürelim. Sevgili dostlar, bugün size güzel bir baklava hamuru hazırlayacağım akşamdan yarın açmak için.
Dinlendiriyoruz yani.
Evet, yani vaktim varsa rahatça dinlendireceğim. Şimdi bir bardak sütümüz var. Bu sütümüzü kabımızın içine döküyorum.
Diğer malzemeleri sayacak mısın anneciğim?
Tabii ki sayacağım. Ee, bir iki çay kaşığı şeyimiz var, sirkemiz var. Bakın geçen gün kızım bana kızdı. Şöyle sapından tut dedi. Sevgili dostlar, sapından tutmalıymışım. Güya kibar olacakmışım.
Çok çok hızlı hareket ettiğin için zorlanıyorum. Çekimde takip edemiyorum.
Şimdi bir fincan yağımız var. Sıvı yağ, zeytinyağı değil. Onu da ekliyorum. Ondan sonra kızlarımın yumurtasından bir tane yumurtam var. Şimdi bunu da kırdım mı ellerimi yıkayıp hemen geliyorum dostlar. Bakın sevgili dostlar, bir tane de kabartma tozum var. Bir paket on gramlık. Şimdi onu da ekleyeceğim. Bunun içine şöyle güzelce karıştırarak devam edeceğim. Sevgili dostlar, orucumu açtım. Bu benim somak ekşisi şurubum. Böyle yapıp içiyorum. Anlar. Dur şimdi. Bir çinkede tuzum var. Bakın bir çinkede şöyle çok az tuzum var sevgili dostlar. Tuz azıcık. Güzelce karıştırıyorum, karıştırıyorum bunları. Şimdi ununu ilave edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş kaşık koyuyorum bakalım.
Bakın gayet güzel oldu hamurumuz. Kaza oldu sevgili dostlar. Kaza oldu. Sapı kırıldı.
Nazar değdi.
Ya vallahi. Neyse bakalım, hayırlısı olsun. Bize bir şey olmasın sevgili dostlar. Olur böyle mutfakta kazalar. Yani hoş karşılamak lazım. Ne diyeyim? Şimdi bunu kaldırıyorum. Ve hala devam ediyor benim.
Silsile devam ediyor.
Vallahi billahi. Gayet güzel oldu hamurumuz. Şöyle bir tık daha una ihtiyacımız olacak. Şu şeyi çek kızım. Şimdi şöyle etrafımızı bir toplayalım. Görüşürüz dostlar. Bakın sevgili dostlar. Harika hamurumuz oluyor. Yarın inşallah öyle bir açacağız ki uf demeyin.
Gene mi açacağım?
Hayır, yarına diyor.
Hı.
Baklava açacağım ben, hazır şeyleri yapamıyorum. Yani yapıyorum ama istediğim gibi olmuyor diyelim.
Yerde mi açacağım, burada mı?
Şimdi mi?
Yarına anne ya Rabbi.
Burada
Ha, tamam, onu demeye gidiyorum. Hani büyük e, tepsi şeyi var ya, senit. Meydan sofrası.
yok kızım ya. Yok yok, hayır, burada açacağım.
Bu baklava hamurunun sırrı ne sence?
En iyi yoğrulup çok güzel dinlenmesi.
Ha, çok iyi yoğrulup.
İyice dinlenmesi.
Şimdi sen bunu ne kadar yoğuracaksın?
Yaklaşık bir kaçta en az beş dakika. Ha, bu halinden sonra yani beş dakika.
Ha, bu hale geldikten sonra beş dakika.
Evet, şöyle iyicene yoğuracağım. Yani pürüzsüz harika bir hamur olmalı.
Hmm.
Ki e, böreğimiz çıtır çıtır olsun sevgili dostlar.
Diyelim ki börek değil anne, karıştırdım.
Aman baklavamız çıtır çıtır olsun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu bir tepsi baklavaya göre mi yoksa bu
Bir tepsi baklavaya yeter.
hmm.
Çünkü yapacağınız baklavanın tepsisi, büyüklüğü, açma şekli çok önemli.
İlk defa denemek isteyenlere önerilerin var mı?
Tabii ki var. İyi yoğursunlar. İncecik açmaya dikkat etsinler.
Neyle açacaklar?
İsteyen merdane ile küçücük alır bezesini.
Hı.
Merdane ile onar tane onar tane açabilir. Hani benim gibi açmasını bilmeyenler baklava yemesinler mi? Tabii ki beze. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu şu şekilde bölelim. Evet, dört tane bezemiz oldu.
Uzun çektim ki her aşamayı görün. Her aşamayı algılayın diye. Şimdi bunlar dinlenmeye geçiyor değil mi anne?
Evet.
Yarın görüşürüz. Ha, dinlendirmek için alt içine streç katacaksın değil mi anne?
Biraz un.
Hı hı. Hmm.
Bakın bu şekilde bezelerimizi unlayıp koyalım ki yarın yapışmayan bir bezelerimiz olsun. Şöyle bak, güzel unlarsak yapışmaz. Tamam, bu kadar. Şimdi streçle ağzını kapatacağız. Ve yarın görüşeceğiz Allah izin verirse size.
Bitecek. Görüşürüz değil mi anne?
Yarın açarken görüşürüz sevgili dostlar.
Hoşça kalın.
bir, iki, üç, dört bardak şekerimiz var sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlar, bu bir bardak. Şimdi şuna boşaltıyorum siz iyi anlayasınız diye. Benim kızım bak bu bundan aynı bir bardak.
Tamam.
Ben bunu ölçtüm daha önce sevgili dostlarım. Şimdi bu tam dört bardak şeyimiz var.
Şekerimiz var.
Şekerimiz var. Şimdi dört bardak, dört buçuk bardak da su koyacağım. iki, üç, dört. Aa, pardon. Yarımı koydum. Şimdi oldu dört. <laughs> Ay, olmadı.
Şimdi ne oluyor?
Bu burada kaynasın sevgili dostlar.
Kaç dakika kaynayacak?
Kaynadıktan sonra on dakika.
on dakika. Tamam.
Bakın dünkü akşamki yoğurduğumuz hamurlar gayet güzel dinlenmişler. Şimdi açma zamanı. İnşallah güzelce bir açacağız. Nişastayla açıyoruz sevgili dostlar. Çok güzel dinlenmiş hamurlarımız. Gayet güzel açılacak inşallah. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Onu şimdi komple açacak mısın yoksa?
Hayır, şöyle koyacağım. Büyüteceğim sonra.
Hmm.
İkişer ikişer açacağım ki pratik ve çabuk olsun.
Tamam.
Çünkü benim bugün sevgili torunlarımın hepsi oruç tutuyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Süper bir iftar masası hazırlayacağız şimdi.
Evet. Benim Halil'im biliyor musun namaz kıldı bugün.
Ay Allah kabul etsin güzel yeğenimin.
Hüseyin de kıldı. Küçük Hüseyin.
Allah kabul etsin inşallah.
Sevgili dostlar, bizim evde Hüseyin iki tane. Biz onun için birine Büyük Hüseyin, birine de Küçük Hüseyin diyoruz.
Bazen birinci Hüseyin, ikinci Hüseyin de diyebiliyoruz.
Yani Küçük Hüseyin deyince yanlış anlamayın lütfen. Bakın sevgili dostlar, böyle açacağız. Bunu da getireceğiz, böyle üstüne koyacağız. Açmaya devam.
Şöyle mümkün olduğu kadar ikisini aynı hizaya getirelim. Aynı büyüklükte olursa bizim açımızdan da iyi olur. İşte bakın. Şimdi açmaya devam ediyoruz.
Nasıl açtığını da anlatır mısın?
Nasıl açıyorum? Ha böyle nişastayla açıyorum. <laughs> Sormayın sevgili dostlarım, sormayın başıma geleni. Şimdi bakın bu şekilde açıyorum. Sonra şöyle bunu kaldırayım. Şöyle azıcık altını çok az bir nişastalayayım. Şöyle iyicene sürerek. Eğer iyice sürmezsek nişasta nemleniyor. Ondan sonra açmamıza zorluk çıkarıyor. Şimdi açmaya devam.
Nasıl attırdığını da gösterirsin.
Şimdi şu alttakini alıyorum, tutuyorum ha böyle. Biri biri burada kalıyor, biri orada kalıyor. Onda bir şey yok.
Ha, alttakini üste getiriyorsun.
O evet. Alttakini şöyle üste getiriyoruz. Ve şöyle koyuyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. O kolay. Keşke her şey öyle olsa. Bakın yapışma falan yok. Gayet rahat ve güzel. Biz açmaya devam.
İstersen katını bir daha atmayı göster.
Bakın şöyle hemen alttakini üste, üsttekini alta getirdik mi kendiliğinden geliyor zaten. Sadece bir ucundan atıvereceğim sevgili dostlar. Öyle hani zorluğu yok.
Tövbe tövbe.
Yine ben suçlu oldum her şeyde.
İyi de madem çekmiyorsan ben niye konuşuyorum?
Biz bu kadar tahtayı nereye koyacağız?
Ne bileyim ben o kadar olduğunu, kadın geldi kapıdan ikicik dedi bana.
Hafif bir daha mı yaptın?
Evet, biraz daha büyütmem gerektiği için azıcık daha nişasta serpiştirdim.
Hmm. Bu şekilde devam ediyoruz büyütmeye.
Evet, böylece de böyle aça aça devam edeceğiz Allah izin verirse. Ne yapalım biliyor musun? İşte tamam.
Ee, en güzel olayı gelelim.
Vallahi en güzel olayı getir.
Ee, hadi. Görüyorsunuz yazılar şöyle bastırdığımızda görünüyor.
Bastırmadan da görüküyor.
Görüküyor.
Şimdi sevgili dostlar bakın şu şekilde bürüştürelim. Şöyle elimizle çektirerek şeyimizi, hamurumuzu kırıştırıyoruz. Bu çok kolay bir baklava. Bakın şu şekilde. Sonra da cevizlerimizi koyuyoruz. Şu şekilde cevizlerimizi koyuyoruz.
Emin olun çok güzel oluyor.
Çok yakın koymadın mı diyecektim.
Evet, onun kafam karıştı, yakın koydum sevgili dostlar. Ya oluyor işte yaşlılık.
Estağfurullah.
Miladımız doldu da.
<gasps> Öyle deme. Benim, benim paniğimi panikletme beni.
İşte biz ayakta gene de Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sevgili dostlar, gücümüzün yettiğince. Şimdi bunu böyle şöyle yapıyoruz bakın. Bunu da böyle üzerine yapıyoruz. Sonra da bıçağımızla keseceğiz. Şimdi bıçağımızı getirir misin Dilekciğim?
Tabii ki de.
Senin de eline sağlık kuzum. Yakışıklı kuzum benim. İşte böyle sevgili dostlar. Şimdi böyle yapıyoruz. Tepsimize yerleştireceğiz. Bakın bu şekilde yerleştireceğiz, şu şekilde.
Hı hı.
Tepsimizi getirir misin kızım?
Şimdi yağlıyoruz.
Çok yağ koymuşsun.
Sızdırırız.
Şimdi cevizimizi böyle bu şekilde koyalım.
Aralara şey mi koyuyorum, boşluk mu koyuyorum?
Evet, keseceğimiz yerlere koymamız lazım. Sevgili dostlar, isteyen fıstık da koyabilir. Antep fıstığı koyabilir, isteyen ceviz koyabilir. Herkes e, sofrasında neyi görmek istiyorsa, bütçesi neye el veriyorsa öyle o şekilde yapsın lütfen.
Dolu olmak bile zorunda değil anne bence.
Evet yani ama her şeyin de bir yakışığı var. Yakışığını da kaçırmamak lazım. Şimdi şu şekilde üstünü örtüyoruz sevgili dostlar. Bakın. İşte tamam. Şimdi şuradan başlıyoruz.
Bakın bu şekilde güzelce piştiğinde harika çıtır çıtır çok güzel bir baklavalarımız olacak sevgili dostlar. Bakın kat kat. Kızım getir şu tepsimizi de koyalım.
Sanayi aldım şu.
İşte Dilekçim bunu nasıl düzmüş?
Ben yapamayınca annem bir daha yapıyor. Öyle olmaz böyle olur diyor.
Bu şekilde düzmüşlerdi. Bakın böyle kesiyorum. Böyle sıkılaştırıyorum baş taraflarını, çeviriyorum. Bakın şöyle gayet güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. Yani hem kolay hem de basit bir tatlı ama yemesi de bir o kadar harika sevgili dostlar. Bakın bu şekilde. Şöyle yerleştiririz.
Derecede fırına koyuyoruz. Yavaş yavaş pişecek.
Dostlar. Oo. Tatlımız sıcak. Ee, şerbetimiz ılık. Ön yani şeyi çıkmış. Sıcaklığı çıkmış.
Böyle çıtır çıtır harika bir tatlımız olacak.
Şimdi dinlenmeye mi bırakıyoruz?
Evet.
Üstünü kapatacak mıyız?
Hayır, böyle açık duracak.
Hmm.
Şerbetini çektikten sonra görüşürüz sevgili dostlar.
Hı hı.
Sevgili izleyicilerim, yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Güzel eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.